O zaman altın kesesinin malzeme listesi. Efendim, altın kesemizin malzemeleri şu önümde duran malzemeler olduğunu düşünüyorum. Bir su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 5 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket toz krem şanti, 1 yemek kaşığı tereyağı, krep hamuru içinde 1,5.
Evet. Bir de bunun içine damla sakızı ekleyeceğiz.
Tamam.
Hafifleştirmek için yaz aylarında, çünkü daha hafif bir tatlı olabilmesi için aroma katıyoruz içine.
Peki.
Daha güzel.
Krep hamuru içinde 1,5 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 4 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su.
Tamam.
Evet.
Şimdi 5 su bardağı sütümüzü içerisine ekliyoruz.
Tamam, ekleyelim ki ocağımız yanıyor ya.
Tamam.
Burada 5 su bardağı sütümüz.
Tamamdır. Onu ekleyelim.
Vallahi şu anda çok şaşırdım. <laughs> Yani evet, sütümü ekledim.
Bir çırpıcı alacağım senden.
Tabii ki. Çırpıcıyı da vereyim.
Tamam. Ben bunu karıştırırken sen bana yavaş yavaş unu eklersen sevinirim.
Unu ekleyelim.
Yavaş yavaş ben de karıştırıyorum.
O zaman şuradan kaşıkla ekleyelim.
Tamam.
Evet.
Ben bunu yavaş yavaş karıştırıyorum ki topaklanmasın.
Evet. Ocağa koymadan önce de karıştırırsan hiç topaklanmaz. Aklında bulunsun derim açıkçası.
Tamam. Teşekkür ederim canım.
Evet. Ekleyeyim mi birazcık daha?
Ekle.
Peki.
Sen devam et. Ben karıştırıyorum.
Vallahi değişik bir program olacak.
<laughs>
Eğlenceli vallahi, bayağı güzel. Evet, şimdi un karıştırdık.
Şimdi şekerimi de yavaş yavaş şöyle ekleyeyim.
Şekeri de ekleyelim.
Herhalde onu da kaşıkla.
Yani rahat olabilir. O zaman evet.
Şöyle birazcık karıştıra karıştıra gidiyorum.
Evde
Yine sen eklersen sanırım daha kolay olacak.
olur. Şeker bir topaklanma yapmaz zaten içinde. Artık süt ulamaya başladığı için böyle eklediğimizde
Daha kıvamı daha güzel olduğu için ben yavaş yavaş eklemeyi tercih ediyorum.
direkt karıştırabilirsin. Evet. Şimdi muhallebimizin sütünü koyduk efendim. Ununu ve şekerini ekledik. Bir paket vanilyamız.
Bunu tencere, yani vanilyayı daha sonrasında krem şanti ile birlikte ekliyorum.
Tamam.
Tencereyi de almadan önce ateşten yaklaşık bir 20 saniye öncesinde tereyağını ekliyorum.
Tereyağını ekliyoruz. Tamam.
Yoksa soğursa kapatamam. Sıcakken kapatmamız gerekiyor.
Tamam.
Şöyle büzüyorum. Altın kesemi.
Evet. Şimdi bunun içine ne koyduk ama krebin içine?
Biraz çatladı soğuduğu için.
Tamam, krebin içine de ne koyduğumuzdan bir bahsedelim ama.
Krebin içerisine kakao koyduk. 3 yemek kaşığı.
Evet, başka?
Şeker koyduk.
Hı hı.
1,5 su bardağı.
Evet.
Daha sonrasında unumuzu koyduk içerisine.
Unumuz var. Hı hı.
Şu şekilde oluyor.
Evet. Ben bir malzeme listesini okuyayım krep hamurunun açıkçası.
Evet.
1,5 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 3 adet yumurta, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı da su eklemişiz. Efendim, kakaolu bir krep hamuru yaptık.
İsteyen içini kakao, dışını beyaz yapabilir.
Dışını yapabilir. Evet. Şimdi tekrardan fırına doğru ilerliyorum. Efendim. <laughs> Bakalım. <laughs> Bakalım şov yapacak mıyım size? Şu kalıpları hep kullanırken.